Varsa patlar. Öyle bir şey mi diyorlar?
Tiyatroda eğer bir yerde sürekli gözüküyorsan yani şey demek.
Oyun içinde illaki patlar. Yani kon- konan sahneler, eşyalar her zaman oyuna bir katkısı vardır. Bu filmde de aslında öyle. Oldu ya. Herkes bir kamera çıkartıp bir şeyler çekiyor artık yani.
Aynen, moda oldu kanka.
Bu güzel.
Bilmiyorum aslında.
Kanka şu da güzel. Bu da güzel.
Buna da koyacağım.
Çok çok çekebiliyor musun?
Şu an videoymuş zaten, sıkıntı yok.
Ben evet.
Memnun kaldım mı sempozyumdan? Hocalar çok iyi değil mi?
İlgimi çekti benim bayağı.
Bence de. Bence de bayağı iyi.
Bayağı beğendim.
Eren her ne kadar konuşmasa da gel sen de.
<laughs> Bu bir anı şu an.
Aynen ya, bir daha ne zaman şey dört olacağız?
<laughs> Yani aslında biraz şey oldu. Nasıl desem, ileride gerçekten hani ne olacak, robotlar gerçekten alacak bilmiyorum ya. Değişik.
Ya bence uzun bir zaman var diye düşünüyoruz ama belki de hani o gelecek daha yakındır. O beni korkuttu.
Ve bence cerrahiye bakışı daha da yaklaştırıyor biraz. Hani mesela daha kolay yapabilir bazı şeyleri.
Robotlar işimizi alınca emekli olacak mıyız?
Bilmiyorum artık.
Ya o yüzden o zaman çabuk alsınlar.
İşte onu düşündüm ben.
Bence çabuk alsınlar.
<laughs> İşimizi elimizden almazlar umarım. <laughs>
Yok ya, almazlar.
Ben dünyayı gezmek istiyorum artık. Çok gezecek yer var.
Doğru bu arada.
Ben yoruldum ya. Daha bir ay oldu ama. <laughs>
Daha dur ya, daha başlamadık mesleğe.
Ben yoruldum.